Çalışmamız neydi? Çalışmamız kutsal kitapta olan bazı ayetleri böyle cımbızla çekip istediğimiz manayı veremeyiz idi. Ee, konumuz oydu. Örnek olarak e, Matta on sekizinci bölümde nerede iki veya üç kişi bir araya benim adımla gelirse ben oradayım örneğine baktık. Ve bugün örnekler çok ama başka bir örnek vereceğim. Bu da çok popüler bir e, ayettir. Çok kullanılır. Ee, özellikle yılbaşı öncesi insanlar çok kullanır. Yeni bir işe veya bir hayata başlamadan önce insanlar çok kullanır. O da eski ayetten Yeremya'nın yirmi dokuzuncu bölümünün on birinci ayeti. Yeremya yirmi dokuz on bir. O ayet şunu diyor. Tanrı'nın ağzından bu söyleniyor. Çünkü sizin için düşündüğüm tasarılarımı biliyorum diyor Rab. Kötü tasarılar değil, size umutlu bir gelecek sağlayan esenlik tasarıları bunlar. Ne kadar güzel bir ayet. Ne diyor bu ayet? Diyor ki, Tanrı diyor ki diyor, sizin için çok güzel tasarılarım, planlarım var. Sizi, size esenlik vereceğim, size umutlu, mutlu bir gelecek vereceğim diyor bu ayet. Hakikaten çok güzel bir ayet bu. Çok güzel bir söz. Düşünsenize, her şeye kadir olan Tanrı size diyor ki sizin için özel tasarılarım var, planlarım var, sizin hayatınız için, aileniz için ve bunlar güzel şeyler, size umut verecek, esenlik verecek, başarı verecek şeyler vereceğim size, yarınlar vereceğim diyor. So bu ayeti biraz önce de dediğim gibi böyle cımbızla çekip alıp kendimize yakıştırırsak, e Tanrı bunu bize diyor dersek büyük bir hata yapmış oluruz. Maalesef çoğu insan bunu yapıyor. Geçen hafta da söylediğimiz gibi bir ayeti alıp kendimize sahiplenemeyiz. Ayetin İngilizce kelimesi context olan e, bağlam Türkçesi. Yani ayet nereden, neden söylenmiş, niye söylenmiş, kime söylenmiş çok önemli.
Geçen hafta hatırlıyorsunuz bir şey söyledim. Kutsal kitap bizim için yazıldı ama direkt bize yazılmadı biliyorsunuz. Orada işte New Jersey'deki e, Brotherhood Church'üne bunları yazın demiyor ayet. <laughs> Okay. Hiçbir apostle bize mektup olarak göndermedi bunları. Efeslilere gönderdi, Romalılara gönderdiler, öğrenciler, aşagirtler İsa Mesih'in mesajını mektup olarak yazdı, o günkü kiliselere gönderdiler. So, dolayısıyla direkt bize verilmedi kutsal kitap. Ama bizim için verildi. Biz ondan öğrenelim, anlayalım diye. So, hata yapmayalım diye bu, bu ayetleri yanlış kullanmama mevzusunu arada sırada hatırlatmak istiyorum. Bir de en popüler ayetlerden bir tanesi de bu. Daha fazlaları da var dediğim gibi. Ama insanlar kendi üstüne çekiyor bu ayeti. Peki bu ayet kime yazıldı? Niye yazıldı? Neden kutsal kitapta var? Şimdi ona bakalım. Bunun için milattan önce altı yüz yirmili senelere gideceğiz. Aşağı yukarı iki bin yedi yüz sene öncesine gidiyoruz. Orada Yahuda Krallığı var. Yahuda Krallığı Tanrı'nın <clears throat> Mısır'dan çıkarıp İsrailleri kurtardığı ve kendilerine bir toprak verdiği grupların bir tanesi. Sonradan ikiye ayrıldılar. Ve de o toprakları vermeden Tanrı onlara dedi ki, eğer etrafınızdaki putperestlerle karışır, onlar gibi iman, inan, inanmaya, onlar gibi yaşamaya başlarsanız dedi, sizi cezalandıracağım. Cezalandırmamın yön, yönlerinden bir tanesi de şu olacak dedi. Düşmanınız bir ülkeyi getirip sizi sürgüne göndereceğim dedi. Bunu uyarı olarak verdi. Normalde Tanrı, eski ayetten bahsediyorum, imanlıları yoldan çıktığı zaman onlara bir peygamber gönderir ve uyarır. Buradaki gönderdiği peygamber de Yeremya peygamber. Yeremya peygambere çok zor bir iş verdi Tanrı. Dedi ki git bunları uyar. Bunlar bana tapmıyorlar, putperestliğe döndüler.
Yeremya peygamberin uyarılarını dinlemediler. Gene bildikleri gibi devam ettiler. Bir yandan tapınağa gidiyorlardı sanki Tanrı'ya tapıyormuş gibi. Bir yandan da putperest gibi yaşıyorlar. Günümüzde de var. Bir yandan kiliseye gidip öteki yandan dünyadan yaşamının hiç farkı olmayan insanlar. iki bin yedi yüz sene önceye gitmemize gerek yok. Günümüzde de var bu. So biraz da bize uyarı olsun. Hakiki iman hayatının her yerinde gözükmesi gerek bir insanın. İşinde de, gücünde de, e, ilişkilerinde de başkalarıyla e, hayatının her faslasında gözükmesi gerek. Bunlar da dini gibi gözüküp yeni işte gidip e, Tanrı'nın tapınağına oradaki vecibeleri yerine getirip biz Tanrı'nın kullarıyız diyorlardı ama aynı zamanlarda e, putperestlerin o, o zamanki putların, ilahların istediği şeyleri de onlara da kurban kesiyorlardı. Onların e, o ilahların istediği şekilde yaşıyorlardı. E, hatalarından bir tanesi aynı imanda olmayan kişilerle evlendiler. Tanrı onlara dedi ki putperestlerle evlenmeyeceksiniz. Onlara karışmayacaksınız. Bu günümüzde ne demektir? Yeni ayette ne diyor? Sizinle aynı imanda olanlarla evlenmeyeceksiniz. Okay. Bu çok önemli bir nokta. Bunu sakın göz ardı etmeyin. Ee, genç arkadaşlarınız varsa, evliliği düşünen kişiler varsa muhakkak yani bunu zaten imanlı kişinin bilmesi gerek ama sakın sakın bu hatayı yapmayın. Evet, o zaman Tanrı'yı dinlemediler. Yeremya peygamberin uyarılarını dinlemediler. Yollarında devam ettiler. Ve de Tanrı dedi ki size yetmiş yıl sürgün olacak. Bu Nebukadnezar'ı okuduk, gururlu kralı, hatırlıyor musunuz? Tanrı Nebukadnezar'ı yolladı bunları. Bunları esir aldılar. Hatta o esirlerin içinde Daniel peygamber de vardı. Alıp kendi ülkesine, Babilon'a götürdü. Okay. Ve yetmiş yıl orada kalacaksınız dedi. Cezanız bu.
Bunlar yetmiyormuş gibi ortaya bir de sahte peygamber çıktı. Onlardan da çok var. O zaman da çok vardı, bugün de çok var. Sahte peygamber Hananya yirmi sekizinci bölümde görüyorsunuz. Yeremya'nın yirmi sekizinci bölümünde Hananya'yı görürsünüz. Bu karizmatik işte e, insanlara kendini beğendirmiş, sevdirmiş bir kişi Tanrı'dan olduğunu söyleyip hayır diyor, Tanrı kırk sene demedi diyor. Yalnızca diyor iki sene gideceksiniz esir kalıp iki sene sonra Tanrı sizi geri getirecek diyor. Ama Tanrı böyle bir şey demiyor. Değil mi ki insanlar bunu duymak istiyor? Bu sahte peygamber, Tanrı'nın göndermediği peygamber bunu söylüyor. Sonra insanlar da onu dinlemek istiyorlar. Günümüzde de böyle. İnsanlar kulaklarını okşayan, gözlerine güzel hitap eden kişileri dinlemek istiyorlar. Ee, dikkat etmek gerek. yirmi sekizinci bölümün on beşinci ayetinde Yeremya peygamber Tanrı tarafından bu Hananya'ya gönderiliyor. Bakın ne oluyor. Peygamber Yeremya, peygamber Hananya'ya dinle ey Hananya dedi. Seni Rab göndermedi. Ama sen bu ulusu yalana inandırdın. Bu nedenle Rab diyor ki seni yeryüzünden silip atacağım. Bu yıl öleceksin. Çünkü halkı Rab'be karşı kışkırttın. on yedinci ayet çok kesin. Peygamber Hananya o yılın yedinci ayı öldü. Tanrı pürüzün birini ortadan kaldırdı. Ama ne oldu? O kadar kişi yalanlara inandılar, Tanrı'ya karşı geldiler, onun söylediğini yapmadılar. Ve de Hananya'nın yalanları ortadan kalkınca Yeremya peygamber onlara yine Tanrı'nın ne söylediğini söyleyerek şunu dedi. Bakın dedi, yetmiş sene orada kalacaksınız. Onun için evlenin, çoluk çocuğa karışın, orada evler yapın. Çünkü yetmiş sene orada siz kölelik yapacaksınız.
Sürgünde köle olarak kalacaksınız. Hayatınız kolay olmayacak. Ama bu kötü durumdan iyi bir şeyi çıkarmaya çalışın dedi. Neden? Çünkü Tanrı'ya karşı büyük günah işlediler. Tanrı onları uyardı, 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 dinlemediler. Onun için onlara disiplin vermek, yapmak zorundaydı. So bu yetmiş sene sonunda geri geleceksiniz dedi. Ve de Yeremya peygamber yetmiş sene sonraki kişilere oturdu, bir mektup yazdı. Bu mektupta olacakları söyledi ve Tanrı'nın onları geri getireceğini söyledi. Yalnız bir şeyi buradan gözden kaçırmayalım. Bu sözleri, bu Tanrı'nın kehanetlerini duyan kişilerin hiçbiri yaşamadı. Hepsi sürgünde, kölelikte öldüler. Rab diyor ki, yirmi dokuzuncu bölümün onuncu ayeti. Babil'de yetmiş yıl dolunca sizinle ilgilenecek, buraya sizi getirmek için verdiğim sözü tutacağım. Çünkü sizin için düşündüğüm tasarılarımı biliyorum diyor Rab. Kötü tasarılar değil, size umutlu bir gelecek sağlayan esenlik tasarıları bunlar. Şimdi anladınız mı bu ayetin yerini? Bu ayet bize bugün için verilmedi. Bu ayet iki bin yedi yüz sene önce sürgüne, köleliğe giden ve hiçbirinin yaşayıp da bu ayetin yerine geldiğini görmeyecek kişilere verilmiş. Bu ayeti duyan kişi, bu kehaneti duyan kişilerin hiçbiri yaşamadı. Çünkü zaten kaç yaşındalardı duydukları zaman yetmiş sene köle olarak yaşayıp da geri dönmediler. Hepsi o e, sürgün şeyinde, e, ülkesinde öldüler. Ancak onların çocukları doğdu, büyüdü. Belli bir yaşa gelenler yetmiş sene dolduğunda geri ülkelerine gönderildiler. O zaman beni çağıracak, gelip bana yakaracaksınız, ben de sizi işiteceğim. Bu söz yetmiş sene sonra olacak bir söz. Beni arayacaksınız, bütün yüreğinizle arayınca beni bulacaksınız. Kendimi size bulduracağım diyor Rab. Sizi eski gönencenize kavuşturacağım. Sizi sürdüğüm bütün bu yerlerden ve uluslardan toplayacağım diyor Rab. Ve sizi sürgün ettiğim yerden geri getireceğim. İşte bu ayetin bağlamı bu. Bu ayet bugün biz okuyup da ha, Tanrı'nın bizim için çok güzel planları var. İşte beni zengin, mutlu edecek, sağlıklı edecek, işlerimi bereketleyecek, evim, kocaman evim olacak, şöyle arabalarım olacak, böyle gelirim olacak, şöyle bir evliliğim olacak, böyle işte hiç hastalanmayacağım, çoluğum çocuğum böyle olacak diye bir söz değil bu. Bu söz sürgüne, köleliğe giden kişilere verilmiş bir söz. O sürgün ve kölelik yetmiş sene sonra bittikten sonra geri getireceğim diyor. O zaman bereketleyeceğim sizi diyor Rab. İşte ayeti kontekstinde okumak, ayeti bağlamında anlamak çok önemli. Onun için siz de böyle bir ayet okuduğunuz zaman kafanızdan hemen bir düşünün. Veya size birisi bir ayet gönderdiği zaman, bir ayet hoşunuza gittiği zaman, demiyorum ki bütün ayetler yanlış kullanılıyor, kesinlikle demiyorum bunu. Ama sizin artık biraz daha, nasıl diyeyim, öğrenip akıllı, açık göz olmanız gerek. Okay. Onu da nasıl yapacaksınız? Böyle kime söylenmiş, hangi bağlamda, hangi kontekste söylenmiş, kime verilmiş bu söz? Ben bu sözü kendi üstüme alabilir miyim? Bu sözü Tanrı bütün imanlara mı veriyor, yoksa yalnızca bir grup insana mı veriyor diye düşünüp ona göre anlamamız gerek. Ancak böyle dikkatli bir şekilde okursak yanlış kararlar vermeyiz, yanlış yerlere gidemeyiz. Başkaları da bizim aklımızı değişik şekillerde çelemez. Bu bildiğimiz çoğu yanlış öğretiler böyle ayetleri alıp saptırmaktan yola çıkar. Onun için eğer ayetleri bir kişi size saptıramazsa sizi de kandıramaz. Rab diyor ya yeni ayette Petrus'ta ayık ve uyanık olun. Hristiyanlık akıllı kişiler içindir. Hristiyanlar kafasını da kullanır. Kafasını kullanmak zorundadır. Özellikle kutsal kitaba gelince.
Evet, var mı bir sorunuz bu ayet hakkında? Bu ne anlatmaya çalıştığımı anladınız mı son iki haftadır? Niye bu kadar üstünde durduğumu anladınız mı? Ben size soruyorum şimdi. Siz bana söyleyin.